O adam şirkette olduğu sürece şirketle bütün ilişkimi kestim. Can düşmanımızı niye soframıza oturtmaya kalktın Müzeyyen anne?
Mercan'ın gerçek yüzünü göstermek için. Hani sen olmasan ne yapacaklar kim bilir?
Ben en çok Mercan'a üzülüyorum. İstemediği bir adamla evlendi. Çektiği çilenin haddi hesabı yok.
Hiçbir şey içeride yaşananları mazur gösteremez. Büyük kabalıktı. Sizi evden kovdu.
Ben sana yardım ederim.
Ya kardeş tamam bir dur bak gidiyorlar zaten. Tamam.
Bence kıskanıyor Mercan'ı. Nezir'e olan öfkesinin sebebi de bu.
Müzeyyen anne sınırı aştı.
Kalp bir kere konuşmaya başladığı zaman kulak başka hiçbir şey duymaz. Duymak dahi istemez.
Kovulduğunu söyledim. Anlamıyor musun?
Ama buraya Yıldırım Holding çalışanı olarak gelmedim zaten.
Mercan artık benim şirketimde çalışıyor.
Gergin görüyorum sizi son zamanlarda. Ama dikkat. Malum her şeyin başı stres.